Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde size div'in köşegenlerini yuvarlaklaştırma ve gölgelendirmeyi anlatacağım. Mesela size bir örnek göstereyim. Yuvarlaklaştırma deyince div'in köşesini şu mouse'un imlecinin ucunda gördüğünüz gibi hafif bir bombi var. Biz onu yapmaya çalışacağız bugün. İsterseniz başlayalım derse. Bir tane CSS dosyası oluşturalım. İsmine main diyelim. Source kodumuza geri dönüp CSS dosyamıza link verelim. Link ref, link rel, style sheet, ref, main nokta css dosyamızın ismi. Daha sonra body kısmımıza divimizi yazalım isterseniz. Div burada bir div oluşturduk. İçine de paragraf etiketimizi yazalım. Text olsun. Divimizin içine bir yazı ekliyoruz burada. Deneme olsun. Daha sonra divimize bir ID verelim burada. CSS'te kullanmak için. Box olsun ID'miz. Daha sonra CSS dosyamıza dönelim. Az önce oluşturduğumuz box ID'mizde burada bir etiket oluşturalım. Süslü parantezimizi yazalım. Ne yazalım burada? Display özelliğini kullanalım.
Display özelliğini block yazalım. Display block özelliğimiz ne işe yarar? Nesne blok seviyesinden bir eleman haline gelir. Yani yeni bir satır olur tamamen ve CSS'te bazı özellikler sadece blok seviyesinden eleman olduğunda işe yarar. Örneğin genişlik, yükseklik vermek, margin, top, bottom değerleri gibi. Daha sonra divimizin genişliğini belirleyelim. 500 piksel. Margin değerimizi girelim. 50 piksel. Bunu otomatik yapsın. Boşlukları. Padding bizim dış satır boşluğumuz 15 piksel olsun. Metnimiz text align özelliğini kullanarak divimizin orta kısmında yer alsın. Background'umuzu da turuncu yapalım, orange yazarak. En önemli noktaya geldik. Eksi web kit border radius 25 piksel diyelim. Bu bizim oluşturduğumuz divin köşegenlerinin ne kadar yuvarlak olacağını belirlediğimiz özelliğimiz. İsterseniz bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi divimizin köşegenleri yuvarlaklaşmış durumda. CSS'e dönüp bunu 10 piksel yapalım. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bir öncekinden daha az bir yuvarlaklaşma görüldü köşelerde. Şekilde görüldüğü gibi. Şimdi ne yapalım? İsterseniz gölgelendirmeyi de yapalım. Onun için de eksi webkit box shadow özelliğini kullanalım. Renk tipimiz bizim RGB. Onu kullanalım.
Bu yazdığım değerler gölgelendirmede kullanacağımız rengin ne olması gerektiği. Bir save edip çalıştıralım. Göründüğü gibi dışa doğru bir gölgelendirme oldu. Şu gölgelendirmede verdiğimiz renk de şu yazdığım kısım. Biz bu otomatikman burada dışa doğru vermiştik. İsterseniz burada inset yazıp çalıştırdığımızda içeri doğru da verebiliriz bu gölgelendirmeyi. Diğerinden farklı olarak. Ayrıca text etiketi kullanmıştık burada. Onu kopyalayıp bir tane de onun için özellik yazalım. Onun için de fontunu değiştirelim. Verdana bold 30 piksel olsun. Çalıştıralım. Yazı tipini bir daha bakalım. Font Verdana yerine başka bir yazı tipi de deneyelim. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi yazı tipimiz değişti. Bu dersimizde divimizin köşegenlerini ve gölgelendirmeyi anlattım. Siz de bu örnekleri çoğaltabilirsiniz. İyi çalışmalar.